Cinler de ibadet ederler mi? Onlara da Resuller gönderildi mi? Cinler de ibadet ederler. Yani ahkamla alakalı cinlerin, evet, ahkamla ilgili olan kısımda belki biraz farklılıklar olabilir. Ama onlar da namaz kılarlar mı? Oruç tutarlar mı? Evet, insan için geçerli olan ahkam onlar için de geçerlidir. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Rahman suresini okuduğunda onlar iştirak ediyorlardı, kabul ediyorlardı. Allah azze ve celle onların keçe gibi gelip Kur'an'ı dinlediğinden bahsediyor ve böylece içlerinden biri kendi kavmine gidip işte biz Musa'ya indirilen ve ondan sonra onu tasdikleyen bir Kur'an dinledik diyorlar. Yani bu da onların Kur'an'daki ahkamla muhatap olduğunu ve bu ibadetlerden mükellef olduğunu gösteriyor. Ama furuatın kısımlarında, dallarında farklılık olabilir. Mesela biz Allah adına kesilenleri yiyoruz. Onlar e, bu durumun kemiğinden faydalanıyorlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlarla sabaha kadar konuştuğunda, ey Allah'ın Resulü bizim için Allah'tan rızık iste, yiyecek bir şeyler iste. Allah adına kesilen her hayvan sizin için bir yiyecektir. Onların tersi de hayvanlarınız içindir demişti. Hayvanlarınız için e, yiyecektir. Onlar için geçerlidir dedi. Hatta bundan dolayı ki e, ona kemik ve tezek getirildiğinde bunu kabul etmedi. O cin kardeşlerinizin yiyecekleri e, ve hayvanlarının geçimidir diye bunu reddetmişti. Bundan dolayı ibadette, ahkamda cinler de aynı hükümdedir. Hatta birçok rivayet var ki bazı Müslüman cinler bazı alimleri namaza kaldırırdı ses yaparak, gürültü yaparak. Onların arkasında namaza durduğu, safa durduğu söylenir mümin cinlerin. Hatta ve hatta şöyle söyleyeyim, Es-Sarimul Meslul kitabında İbn-i Teymiyye Resulullah'a hicveden müşrik bir cinin Müslüman bir cin tarafından öldürüldüğü, öldürdüğünü söylüyor. Yani öldürüldüğünü söylüyor. O Misra adında bir cin olması lazım. Ee, Ebu Kubeys dağına çıkıyor, nida ediyor. Diyor ki akrabaları birbirine düşürdü. Bir şiir okuyor orada. Tam aklıma gelmiyor. Böyle bir din mi olur diye. Akrabaları birbirine düşürdü. Anneyi babadan ayırdı, babayı anadan ayırdı, işte eşi kocadan ayırdı, çocuğu babadan ayırdı gibi nida ediyor. Bu şiiri de Mekkeli müşrikler arasında yayılıyor. Yani yaygara oluyor. Resulullah hicvediyor. Sen nasıl bir dinle geldin diye. Bugün bizim yaşadığımız aynı sıkıntı yani. Akraba bağlarını böldün gibisinden. Bu yaygara olunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vallahi diyor, üç gün sonra onun kanını akıtacaklar diyor. Üç gün sonra onun kanı akacak diyor.
Ve üç gün sonra bir nida daha geliyor mümin cin tarafından. Diyor ki Resulullah hicvedeni keskin kılıcımla öldürdüm diyor. Ve böylece Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki işte bu diyor mümin kardeşiniz, cinlerden olan mümin kardeşiniz, o beni hicveden Misra olması lazım, Allah alem yani öyle hatırlıyorum. Onu diyor katletti, onu öldürdü ve bu ona müstehaktı diyor. Yani düşünün, peygambere sövmek, hicvetmek nasıl ki bizim için karşı tarafın hadden öldürülmesini veya onun küfre girmesini gerektiriyorsa cinler için de bu ahkam aynı şekilde geçerli ve cin bunu yerine getiriyor. Bundan dolayı ahkamda da itikatta da bir farklılık yok. Ahkamın sadece furuatında ve dallarında bazı farklılıklar var. O da onların maddesinin bizim maddemizden farklı olmasından kaynaklanıyor bazı alanlarda. Peki onların içerisinden bir Resul gelmiş midir? Tercih edilen görüş onların içerisinden bir Resul gelmemiştir. Yani bazı ulema bunu dese de tercih edilen görüş, ey insan ve cin topluluğu içinizden sizi uyaran, bunu baz almışlardır ama içinizden sizi uyarandan kasıt Resulullah'a gelip de o, o bölgede görüp kendi kavmine koşturarak kendi kavmini uyaran. Zaten bu da kendi içlerinde bu kıssanın mahiyetinde belli oluyor. Yine aynı zamanda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İbn Mesud'un rivayetiyle e, onlarla buluşmaya gittiğinde yine onlara tebliğ ediyor. Onun tebliği ile iman ediyorlar. Buradan da anlaşılıyor ki asıl itibariyle bize gelen Resul neyse onlara gelen Resul de aynıdır. Hükümler aynıdır. İtikadi boyutu aynıdır. Peki ceza ve mükafat açısından ne olacaklar? Taberi'nin rivayetinde, Taberi'nin rivayetinde e, bizler cennete girdiğimizde onları göreceğiz. Bu sefer onlar bizi göremeyecek. Böyle bir hadis var. Onlar bu sefer bizi göremeyecek ama biz onları göreceğiz. Şimdi biz onları göremiyoruz, onlar bizi görüyorlar. Bu sefer tersi olacak diyor. Ceza olarak da Ebu Hanife ve bazı Hanifi ulemasından bazıları demiş ki cinler, mümin olan cinler toprak olup gidecekler. Hayvanların toprak olduğu gibi. Onlar için bir cennet yoktur demiş. Ebu Hanife'nin ve bazı Hanifi ulemasından bu kanıya varmışlar. Ee, lakin kafir, fasık, münafık olanları, insan gibi onlar da sınıf sınıftır. Bunların ceza almasında bir ihtilaf yoktur. Yani ceza mahiyetinde azap görmelerinde bir ihtilaf yoktur. Ebu Hanife'si veya bütün ulema, zahirisi dahil, bunun ceza yönünden hepsinin ceza alacağı, azap göreceği ama mükafat yönünden müminlerin cumhurun görüşü cennete girip cennetten insanlar gibi mükafat göreceğini söylemeyle beraber Ebu Hanife ve bazı ulema onların sadece toprak olup gideceğini söylemişlerdir. Tercih edilen görüş de onlar da insanlar gibi hem ceza hem de ne yapacaklar? Mükafat görecekler inşallah.
Abim ilaç kullanıyor. İlaçlarını içemediğinde saldırganlaşıyor. Cinler musallat olmuş da diyor. Bazı rukyeciler, ne yapmalıyız? Şimdi ben abinizin durumunu bilmiyorum. Yani tıbbi midir yoksa cinni midir? Ben orasını bilmiyorum. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Yani bütün rukyecilere değil, istisnayı ayırıyorum. Bu işin gerçekten Allah rızası için rukye yapıp da hani karşı taraf şifa bulsun diye adam sonuç itibariyle bir emek veriyor, emeğin karşılığını da alıyor. Eyvallah, buraya bir şey demiyoruz. Ama kardeşim bu rukyecilerin yüzde doksanı diyeyim bak, yüzde doksanı size rukye yaptığı zaman daha fazla cinleniyorsunuz. Ben size söyleyeyim. Yani bu rukyecilerin gene istisna ediyorum bak yüzde onluk. Yani benim, nefs, benim nefsime kalsa yüzde bir diyeceğim. Hani bazı arkadaşların zoruna gitmesin. Yüzde doksan diyorum, o onun içerisinde hakkını veren olduğuna kendisi kan, kanaat ediyor, inanıyorsa o yüzde on içerisine dahil ediyorum. Ama yüzde doksanı bu ben rukyeciyim diyenlerin hepsi hem üçkağıtçı arkadaşlar hem de size rukye yaptığı zaman bir bakıyorsun e, diyor ya içinde ordu var falan. E, o yaptıktan sonra ikinci bir ordu daha giriyor içinize. Veya işte e, sende diyor üç tane cin var diyor, bir bakıyorsun beş oluyor. Daha beter oluyor. Bunlardan bir kere bu anlamda uzak durun. Ben her zaman söylüyorum. En iyi rukyeci kişinin kendisidir. En iyi rukyeci kişinin kendisidir. Kendisine Felak, Nas, Ayet-el Kürsi'yi, Fatiha suresini bunları okur. Zikirlerini çeker. Allah'ın izniyle hiçbir cinni varlık ona ne yapamaz? Yaklaşamaz. Ama onun dışında bu moda girerse, bu moda girerse kendisi e, o zaman o modun içinde kalır. Yani adam geliyor mesela, diyor elin gıdıklanıyor mu? Yok, gıdıklanmıyor. Diyor parmağın gıdıklanıyor mu? Yok, gıdıklanmıyor. Yani illa bir yeri gıdıklattıracak size. Yani illa siz bir yerim gıdıklanıyor diyeceksiniz. Ondan sonra ha bak sende cin var diyor. Bu tür rukyecilerden uzak durun. Tamam, yani insanda bir sızıntı oluyor, bacaklarda titreme oluyor, e, avuç içerisinde oluyor. Ama benim anlatmak istediğim şu. Burada oluyor mu olmuyor. Burada oluyor mu olmuyor. Burada oluyor mu? Adam artık bıkıyor, diyor ki he oluyor diyor. Oluyor deyince o diyor bak işte sende cin var diyor. Ben bu, bu tarz insanlardan bahsediyorum. Bunlardan uzak durun. Tıbbi olarak evet genel anlamda psikolojik durumların çoğu cinnidir. Çoğu cinnidir. E, cinlerden kaynaklanıyor. Bunun en büyük ilacı aslında zikirdir, Kur'an'dır. Bunu yaparsa insan Allah'ın izniyle şifa bulur. Ama bazen kişi bunu yapamıyor. O hastalık onda olduğu için kendisi bunu irade edemiyor. O zaman da ilaç kullanmak zorunda kalıyor. Biz bu ilaçları da biliyoruz. Yani mesela cezaevinde de bu psikolojisi bozuk olanlara veriyorlardı. E, adamı ne yapıyor mesela? Böyle betonlaştırıyor. Yani ağırlaştırıyor. E, sıkıntılı, çok büyük sıkıntılı ilaçlar.
E, bilemiyorum yani Rabbim yardımcınız olsun. Ama bu, bu işi en iyi çözecek olan Allah Azze ve Celle'dir. İnşallah siz sürekli zikir edin. Allah'a sığının, dua edin. Rabbim inşallah şifa verir.